Önüne sıralandılar. Bakalım ve başladı. Elit erkekler finalde başladı.
Gençler Bornova Çiçekliköy Kent Ormanı'nda büyük bir heyecana sahne olan dağ bisikleti yarışlarında mücadele etti. Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu'nun organize ettiği üniversiteler arası dağ bisikleti yarışları yağan sağanak yağmura rağmen yapıldı. Doğayla iç içe düzenlenen yarışlarda gençler birbirleriyle kıyasıya mücadele etti. Cross Country Eliminator sınıfında Türkiye'de ilk defa olma özelliğine sahip yarışlarda 21 üniversiteden yarışmacılar çeşitli kategorilerde mücadele ettiler. Gençler yarışlar sırasında eğlenmeyi de ihmal etmedi.
İçimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Yarışmalar sonunda Ege Üniversitesi takım olarak birinci oldu. Bireysel elit erkeklerde Furkan Ceylan birinci, Hakan Arslan üçüncü, bireysel amatör erkeklerde Mert Şenocak ikinci, Fatih Süleyman Erdoğan dördüncü, bireysel bayanlarda Nalan Mutlu dördüncü oldu. Ege Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı Mustafa Kaday başarılı bir organizasyon gerçekleştiğini söyledi.
Biraz ıslandık ve herhalde üşüdük ama ona rağmen, tüm doğa şartlarına rağmen bunu gerçekleştirdiğiniz için açıkçası ben arkadaşlarıma soruyordum olacak mı olmayacak mı diye. Hiçbir aksama yok, herkes yarışıyor deyince sizin bu azminize de ayrıca saygı duymak gerekiyor herhalde. İzmir'e geldiğiniz için, bu yarışmaya katıldığınız için tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.